Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da ben size yoğurt mu süt mü bunu anlatmaya çalışacağım. Daima yoğurt. Yoğurt bir ömür boyu altın gıda. Niçin? Birincisi, süt vücutta hafif bir asidoz yapar. Vücut bunu dengelemek için e, kemikten kalsiyum çeker. Yani süt osteoporozu, kemik erimesini artırır. Ama yoğurtta tam aksine kemik ve dişlere kalsiyum bombardımanı olur. Kemik ve dişleriniz daha sağlam olur. Çocukların büyümesini de hızlandırır yoğurt. Kemik gelişimini olumlu etkilediği için. Yalnız bu dediğim bu asidoz durumu çocukluk döneminde olmaz. Çocuklarda küçük yaşlarda süt verebilirsiniz. İkincisi ne? Yoğurt canlı olan tek gıda. Probiyotik ihtiva ediyor. Yani antikor üreten hücreler ihtiva ediyor. Yalnız bu evde mayalanan yoğurtta vardır. Marketlerde yoğurtlarda koruyucu kimyasallar konduğu için kesinlikle market yoğurtlarında bu probiyotik özellik yoktur. Üçüncüsü ne? Hayvansal gıda. Yani yüz mililitrede altmış kalorisi var. Düşük kalorisi var. O yüzden şişmanların, obezlerin diyetinde uygulanır. Dördüncüsü ne? Yoğurt vitamin ve mineral deposu. A, B, D ve E vitaminleri içeriyor. İkincisi magnezyum, çinko, fosfor, iyot, potasyum ihtiva ediyor. Potasyum nedeniyle ishale iyi geliyor. Bu diğer özellikleri nedeniyle de enerjinizi artırıyor ve bağışıklığınızı kuvvetlendiriyor. Beşincisi ne? Akşam alın. Çok güzel bu uyku ilacı. Altıncısı kabızlığa çok iyi geliyor. Yedincisi sütteki laktoz yoğurtta laktik asite çevrilir. Bu laktik asit kan şekerini iyi dengeler. Bu nedenle şeker hastalarına iyi geliyor. Yine bu laktik asit cilt temizliğinde kullanılıyor. Bu, böyle de bir faydası var. Diğer sekizinci önemli faydası hücrenin D N A ve R N A sentezinde rol oynuyor. Yine bağışıklığı artırıyor. Peki ne kadar alın? Çocukluk döneminde iki yüz dört yüz mililitre. Büyüklerde de dört yüz altı yüz mililitre yine ev yoğurdu, tekrar söylüyorum. Evde mayalanan yoğurdu tüketmenizde fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.